Merhaba, elektronik dersi sensör uygulamaları için hazırlamış olduğum ödevimi göstereceğim. Ultrasonik mesafe sensörü ve servo motor kullanarak akıllı çöp kutusu tasarladım. Şimdi birlikte inceleyelim. İlk olarak ultrasonik mesafe sensörüne 30 santim veya 30 santimden daha az bir mesafe ile yaklaştığımızda çöp kutusunun kapağı servo motor sayesinde 90 derecelik bir açı ile açılacaktır. Şimdi beraber inceleyelim. Açıldı. Çöpümüzü atalım. Daha sonra kendiliğinden kapandı. Bu şekilde.